Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün sadece Hakan'la Karadağ'ı geziyoruz.
Evet, selam.
Anlatıyoruz.
Şu anda Old City,
Gittiğimiz her yeri anlatacağız. Şu an Old City'deyiz.
yani Eskişehir'de. Şurada bir tane dondurmacı ya da kafe var.
Evet. Evet.
Şurada cappuccino yazıyor ama söylemeyeceğim.
İlk, ilk geziyoruz. Oraya doğru, öne doğru.
Şurada Tabakko Shop var, yani Tabakko Market.
Tabak, sanırım tabak var ama Karadağ. Kaleye geldik. Kaleyi size anlatacağız.
Kalenin adı Citadela. Citadela'nın manzarasını göreceğiz birazdan.
Evet. Ve oraya doğru gidiyoruz.
Hop bir iki üç hop bir iki. Yazın.
Gidiyoruz kalenin manzarasına gidiyoruz iyice. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Ve manzara burada.
Manzara, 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 manzara. Dediğim böyle olur.
Çok güzel bir manzara var.
Evet. Uy. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Yani
Ve yemekte görüşürüz.
görüşürüz.
Arkadaşlar şu an Old City'den çıktık ve dediğimiz gibi yemeğe doğru gidiyoruz.
Yemeğe gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün yemekte görüşeceğiz demiştik. Görüştük. İkimizin de yemeği bitti. Ve diğer yerde görüşürüz. Hakan. Hakan.
Günaydın. Evet, görüşürüz bir sonraki yerde. Evet arkadaşlar, şimdi yemekten sonra beni kaldırdılar, uyuyordum. Tekrar uyumuştum. He. Kaldırdılar. Şimdi dondurmayı yedik, bitirdik.
Kotlo. Kotlo dondurmaları Hakan bitirdi.
Çok güzel.
Çok güzel. Ve benimki yere düştüğü için bir daha dondurma aldım ve şu an yiyorum.
Yoksa bitirirdi. Yoksa bu da bitirmişti, değil mi?
Evet.
Bu derken Ali.
Yarın görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Hakan'la Kotor'a geldik ve orada tekne turu yapacağız.
Birazdan.
Tekne turunda adaları gezeceğiz ve hızlı gitmesin diyor Hakan.
Hızlı gitmesin Ahmet amca.
Hakan konuş.
Çok zıplayacakmış. Ve çok korkuyorum.
Ne yapıyoruz oğlum?
Denizaltı garajına gidiyoruz.
Ne zaman?
Tamam. Şimdi.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar denizaltının önüne geldik. Hakan buradan her an çarpabiliriz.
Okey.
Hadi.
That's great.
Hakan sanırım buradan füze yolluyorlar.
Bize yollamazlar ya.
Evet, denizin altı yerlerinden çıktık ve Hakan. Bugün ikinci gün ve orada yavaştı, çok hızlı geçti ve korkuyorum. Arkadaşlar ve buradan sonra yüzmeye gideceğiz. Yüzmeyi gör göremeyeceksiniz. Ona ben de üzüldüm. Ve bay bay. Hakan.
Oh my goodness.
Hakan şu ne? Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Mavi Mağara'dan çıktık. Mavi Mağara'dan çıktık, yüzdük, eğlendik. Hakan.
Merhabalar. Evet yüzdük. Bu çok durdu. Ben o kadar çok durmadım. Bundan azıcık az durdum. E, Ahmet amcam yani çekimi yapan şuradan atladı.
Evet.
Galiba hızlanıyoruz.
Abi.
Allah.
See ya.
Tekneden indik. Ee,
Ve Old City'deyiz.
yani Kotor'un Old City'si.
Kotor'un Old City. Ve Kotor'un Old City'sini size tanıtacağız.
Yani Eskişehir'in Eskişehir'e selamlar. Evet tanıtacağız ve Eskişehir'e tekrar selamlar.
Gelin. Gelin. Burası tam giriş, Old City'nin kendisine giriyorsunuz. Ve burada yemek gibi bir yer var.
Burada insanlar var. Milk is not good.
Şurada merdivenle çıkıyorsunuz.
Çıkalım. Çıkalım mı? Ya da çıkmayalım.
Evet. Oraya doğru gidiyoruz. Şeyler var böyle.
Burada
Ayakkabılı bilmem ne.
bir şey var işte.
Arkadaşlar kedi müzesi. Arkadaşlar burası paralıymış, o yüzden giremeyeceğiz. Paralarımızı başka şeyler için harcayacağız.
Yemekte
Yemekte görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Old City'den çıkıyoruz. Yemeğimizi yedik, dondurmamızı yedik, tatlımızı yedik ve çıkıyoruz.
tatlı yiyin. Baklava olsaydı güzel olurdu.
Old City'den.
Evet.
Diğer yerde görüşürüz. Burada dev gibi bir sandalye var. Buraya oturur muydunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar oturur muydunuz? Yorumlara yazın. Bebek olanlar yazmasın.
Şu an eve gidiyoruz.
Evet.
Evden uyuyacağız, sonra da üçüncü güne geçeceğiz.
Evet. Bugün ikinci gün, ikinci günün başlangıcını söylemeyi unuttuk, özür dileriz. De demedik.
Ve bay bay. Arkadaşlar sizler bugün Karadağ'da Budva'ya geldik ve Budva'dan üçüncü günde Denizin dalgalarını görüyorsunuz. Tam bir tsunami gibi. Şuradan geliyor, şöyle gidiyor.
Bak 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 bak.
Tuttum, gördün mü? Ve Old City'ye doğru gidiyoruz. Göstermediğimiz yerleri göstereceğiz. Ve gidelim.
Old City'deyiz ama gezmediğimiz bir yer kalmamış.
Gezecek
Ve
her yeri gezmişiz.
Ve arkadaşlar sizinle bugün son günün son şeyindeyiz. Dondurmamızı yedik çıktık. Size dondurmacı olarak Gotto'yu öneririz. İkimiz de en çok onu beğendik.
Evet.
Ve diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Bu videomuz sona eriyor.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.